Madem ön kamerayla net görüntü çekemiyoruz, ben de arka kamerayla net çekeyim. Burası Fethiye arkadaşlar. Dur zoom'dan çıkayım da imzamı gösteremedim. Videoyu benim çektiğim belli olsun diye saate sallamak zorundayım. Yoksa videoyu internetten mi indirdin diye diyorlar. Burası Fethiye. Burası şurası Ölüdeniz gösterdiğim yer. Şu tarafta Kelebekler Vadisi. Ve anlı şanlı dalgalanan Türk bayrağımız. Burası Babadağ'ın en zirvesi, yani Orman Kulesi dedikleri yer arkadaşlar. Bir şöyle bir kendime de çekeyim. Şunu şöyle videonun başında, ortasında ve sonunda kendime de göstereceğim. Videonun çekti benim olsun diye. Nasıl benim oldu belli olsun diye nasıl zekiciydim. İşte böyle bulutlar dağılıyor arkadaşlar burada. Sisler dağılıyor. Ve sabahleyin burada 11.30'da geldim. Sistem bir net görüntü çekemiyoruz ya. Evet arkadaşlar, zoom yaptığım yer. Önce bir göreceğim. İşte bu zoom yaptığım yer Ölü Deniz arkadaşlar. Deniz değil aslında, lagündür. Yani denizin kenarında oluşmuş göllere lagün derler. Ama oraya niye ölü lagün demediler, ölü deniz dediler anlayamadım. Çünkü denize mi benziyor ki? <laughs> Şeyde tam o neydi be? Kuşburun muydu? He. Kumburun plajının önündeydim. Tam da fotoğraf çekecekler. Çok kalabalık olduğu için. Şimdi kapat lan videoyu, bana mı çekiyorsun lan diye birisiyle tartışabilirim diye. Şu saatimin şimdi zoom yaptığım yer. Şurası da arkadaşlar Kelebekler Vadisi'ymiş. Sordum birisine göre. Şimdi 2-3 tane daha ikişer üçer dakika video çekeyim. Hem böyle sosyal medyada paylaşarak artistlik yapmış olurum. Hem de şey. Takipte kalın. See you.